Öldüm.
Bir dakika.
Adam
Arkadan geliyor zannettim.
Odada değil mi o?
Büyük ihtimal abi.
Arka geldi.
Ananı avradını bilmem ne.
Öldü.
Arka deyince
Gelsenize buraya.
İki canım var.
İki kişiler.
Lan bomba
telefondan V P N açınca internetim kasmaya başladı.
Yanıcıyı da atamadık ki amına. Bekle. Ne yapak? Şimdi şöyle.
Dur
Mid var. Mid var, mid var, mid var, mid var.
Mid koşarak geçti bu arada.
B oynuyor. Helal sana Deniz.
Ee, odada. C J.
O da. Mid'de giden vardı, arkalamaya çalışacağım.
O da geldi, o da geldi.
Çok low'lar. Backside çok low.
Helal lan.
Backside, backside, backside.
Helal.
Helal lan sana.
İşte bu.
Ya.
Son security.
Tamam, Barış Alper Yılmaz öldü.
Kötü oynuyor, alırsın. Canı da half.
Canı az onun. Ben de sıktım baya.
Döndü bu, bu büyük ihtimalle window tarafına.
Nerede lan, bela atacaksın.
Geldi.
Ya.
Kilimi çaldı.
Solunuzda A W P, solunuzda A W P.
Helal.
Oğlum bayağı pik alma, pik alma, pik alma Deniz.
Helal.
Oy.
Aşağı atladı.
Üste bakıyorum. Atladı mı?
Helal. Yok ya, çok açılıyorum ben. Hızlı açılıyorum. Heyecan yapıyorum. Yapmamam lazım.
Çok iyi lan.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyorsun ya?
Git oradan solunda.
Git oradan soluna.
Soluna bak.
Helal. Diğeri içeride, diğeri içeride.
Oradaydı.
Aynen orada.
O da half H P olabilir.
Bombaya yakından bakıyorsa. Ha gördüm, çok iyi. Helal sana be.
Sen nesin ya? Senin de aşağını yiyeyim ya.
Bir tane mideye gene atladı. Uy.
Helal.
Ne?
Ananı sikeyim.
Ne diyorsun ya?
El ayağı titriyor, el ayağı titriyor. Oy. Ah.
Oo, çok güzel yaptım.
Adam oyunda mı?
Bir attı adam.